Neyse sonra geçen gösteride de buradayım yine. Şaka yapıyorum, tamam mı? Abi kimse gülmüyor. Arkadaşlar burç bilen erkek diye bir şey var. Duydunuz mu hiç? Kesin görmüşsünüzdür. Ee, şöyle yapıyor. İşte, ha sen Başak Burcu'sun değil mi? Çok belli. Ha nereden bildin falan filan deyince giriyor işte. Hemen böyle hazır zaten ezbere. Başak Burcu kadını titizdir, düzenlidir. İnsanlarla aralarındaki ilişkilere mesafesini korur. Özgüvenlidir. Ve birazcık böyle salladıktan sonra şeyi söylüyor. İşte içinde gizli ve yüksek bir libido barındırır diyor. Ve insanlarla, çok fazla insanla cinsel ilişkiye girmekten hoşlanmaz diyor. E tam bunu dedikten yirmi üç dakika sonra sana mı gidelim bana mı gidelim falan muhabbetini çevirmeye başlıyor, tamam mı? Senin cildin ne kadar böyle beyaz, ne kadar pürüzsüz, bir şey mi yaptırdın sen falan sorarlar ya. İşte burçtan sonra el falı vardır, standart bilirsiniz. Aa yaprakçım ya, senin diyor hayat çizgin ne kadar böyle e, sıkı ve yağsız. Yılmadım, devam ettim. Daha iyi şaka yapıyorum. Şimdi Yunanistan'dan bahsedeceğim. Bir kriz var, farkındasınızdır Yunanistan'la aramızda. Savaş çıkacak mı çıkmayacak mı? Böyle bir durum var. Buna daha karar vermedik. Ee, Haziran'ın sonuna doğru seçim yaklaşınca anket sonuçlarına göre Yunanistan'a girip girmeyeceğimize bakacağız, tamam mı? Yunanistan'la alakalı şunu düşündüm ben. Ee, olur da Yunanistan'ı işgal edersek, Yunanistan'ı alırsak. Hani ne olur diye düşündüm. Abi Yunanistan'ı alırsak çok üzülürüm ya. Yani düşünsenize şimdi Yunan ilk uygarlıklardan Yunan uygarlığı. Orada Zeus var tanrı, çok tanrılı inanışlar var. Zaten direkt çiz çok tanrılı inanışı bizi aldıktan sonra. Helen var, Akilius var. Adamların tiyatro, antik tiyatro geleneği var. Şimdi biz Yunanistan'ı aldık. Ne olacak? Zeus FETÖ'cü çıkacak, tamam mı? İşte Helen'e sürtük Helen demeler. Akilius o haddini bilsin, o yaptıklarını biz onu görüyoruz falan diye sallamalar. Yani Yunanistan'ı almayalım bence. Çünkü adamlar Avrupa Birliği'nden atılacaklar. Biz onları alırsak. Onlar da enflasyon artacak, işsizlik artacak. Bizden ekstra vergi alacaklar, kardeş ülke vergisi falan diye. Ne bileyim, bana biraz garip geldi ya.
Ulan ses yok.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bir soruyla başlayalım. Öncelikle evli var mı aramızda? Siz varsınız, siz varsınız. Bir de buradaki abi vardı. Arkadaşlar herkes baktı mı çiftimize? Burada düzenli seks yapamayanlar bunlar işte. Bir de bu tarafta. Çünkü ablayı görmüşsünüzdür. İşte Ruffles'ın yağlı kısmıyla falan kaymaya başlıyor. Çünkü artık bir yerden sonra konu oraya doğru gidiyor yani. Ee, sizin özelinizde değil, ben de evliydim, oradan biliyorum. Bilmediğim bir şey değil.
Bir kere güldü, tamam mı, ayıp olmasın diye. <laughs> Hemen döndüm Berke'ye baktım, ona güldüm falan. Zaten teaser'a da görmüşsünüzdür. üç saniye varım abi teaser'da, tamam mı? Şakamı yapıyorum, gülüşüyoruz, konu kapanıyor. Ya Faruk gerçekten tebrik ederim. üç saniye değil de beş saniye yapsa bugün burası full olmaz, onu söyleyeyim arkadaşlar.